Ki Türkiye'de doğru dürüst bir hükümet de yok. Herkes kendi çıkarlarına bakıyor. Vatandaşı düşünen yok. Ne diyeyim yani, eskiden öyle bir şey yoktu. Eskiden bir denetleme vardı. Marketlerde yani bugün aldığın 5 liraya gidiyor, yarınsı gün 20 liraya çıkıyor. Denetleme yok Türkiye'de.
Yani marketlere gelen zamların aslında ekonomiyle bir alakası olmadığını, market sahiplerinin, market zincirleri sahiplerinin bunu bir fırsata çevirdiğini söyleyebilir miyiz?
Yani tabii marketlerde de kendi kafasına, ne diyorum, denetleme olmadığı için herkes kendi kafasına zam yapıyor. Vatandaş da haklı yani. Vatandaş da markete gittiği zaman her şeyi devletten bakarlar ama devlet de yapmıyor. Ama denetleme de yok yani ülkede, ülke karma karışık, ne olduğu belli değil yani, ilerisi de yok yani. Yani şimdi çıkıp orada konuşmalar güzel yani, yok zam yapacağız, yok asgari ücrete. Yapsanız ne olacak? Yaptın bugün, yarın alacaksın milletten, %50'ler milletten alırsın onu. Yani zam yapma. Efendime söyleyeyim, denetlemeyi çoğalt, marketleri denetle. Yani.
Daha dün çikolata bisküvi ürünlerine %45 yine zam geldiği söyleniliyor. Seni daha çok vurdu galiba.
Aynen abi, bak aç dolan.
<laughs> Çikolata yiyemeyecek miyiz böyle giderse?
Aynen onlar da öyle, onlar da çikolataya hasret kaldılar. Bir şey alamazsın ki torun. Geliyor yanına, geziyorsun. Yani buna bir dur demeleri lazım yani. Ben şu anda devlet diye bir şey yok yani. Ben ülkede öyle görüyorum. Bu ülkede yabancılar birinci sınıf oldular. Biz vatandaş olarak ne olduğumuz da belli değil ya. Aynen. <laughs>
Yetkililer gerekeni yaparlar. Bekliyoruz. Ümit ediyoruz. Öyle bir hayalimiz, öyle bir düşüncemiz var. Reisi seviyoruz ama yine de bu işlere müdahale edilmesini bekliyoruz. Yapacak bir şey yok.
Evet. Denetlemeler yeterli mi sizce?
Bence değil.
Evet, değil. Ne kadar sürede bir denetleme olsa düzenli?
Yok değil. Yani bence bu ülkede her hafta olmalı bence. Bence olmalı bu şartlarda.
Çünkü zamlar günlük geliyor yani.
Yani.
Ayda bir etiketlerin değiştiğini söylüyor market çalışanları. Biz sorduk arkadaşlar.
Ya öyle zaman geliyor ki kardeşim haftada bir bile etiket fiyat değişen var. Bunu yalan konuşmaya gerek yok. Ama yani müdahale edilmeli bir şekilde. Yani bütün vatandaş öyle diyor. Buyurun mu? Öyle mi? Yani.
Zamlar haksız yere geliyor aslında.
Bence de yani.
Ekonomik kriz.
Yani. Şimdi doğru bir denedir. Yani o başka bir şey. Farklı bir boyut. Yani inşallah gereken yapılır ama yine de diyorum reisi ben seviyorum.
Hali meçhul. Ne olacağı belli değil. Fiyatlara bir türlü alışamadık. Alışılmıyor ki. Yani takip edemiyoruz. Takip edemiyoruz. Bilmiyorum, Allah yar ve yardımcımız olsun.
Nerede?
Denetleme yapılmıyor. Denetlemeler yapılsa belki
Denetimsizlikten herkes kafasına göre fiyat uyguluyor. Herkes her gün ayrı ayrı fiyat belirliyor. Biraz sabahtan izledim televizyon, diyor ki pankort yetiştiremiyorlar diyor. Yani fiyatlar değiştirmeye. Pankort yetiştiremiyorlarmış. Ne bileyim.
çalışan market çalışanları da keza şikayetçi. Her gün etiket değiştiriyoruz. Sabaha kadar bekliyoruz, çalışıyoruz, mesai yapıyoruz diye.
Aynen aynen. Her şeyden haberimiz var. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bilmiyoruz ne olacak. Dar gelirin hali.
Önüne geçilebilir mi sizce yani bu durumun şu an?
Önüne böyle geçilemez. Böyle geçilemez. Da nasıl olacağı da bilmiyoruz. Nasıl geçilecek bu işin önüne?
Siz geçinebiliyor musunuz?
Bir şey denilse diyorlar ki yok, dünyada var kriz. İnanmıyoruz. İnanmıyoruz. Kimi de diyor ülkemizden fazla kimsede yok bu kadar yani enflasyon. Sorsan herkes ağzına olan konuşuyor yani, bilmiyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bilmiyorum.
İnsanlar alamıyor. İki ekmek, bir peynir, sanırım 3-4 yumurta 67 lira vermişler.
Ne ekmek fiyatı ne hiçbir şeyin fiyatı yerinde durmuyor. Bugün alıyorsun başka, yarın alıyorsun. Bire katlamış, bire katlamış gidiyor.
Doların artışa geçtiği dönemlerde dolar bahane edilerek bunun tekrar sürdürülüyordu ama şu an böyle bir artış da söz konusu değil. Dolar daha çok ciddi bir oynama olmadığı halde fiyatlarda değişiklikler söz konusu ve her ay düzenli olarak bu değişiklikler olduğu ortaya çıktı, öğrenildi, biliniyor.
Yok petrol artışı.
Yani market sahipleri ne istiyor vatandaştan diyebilir miyiz?
Market sahipleri ne istiyor? Market sahiplerinin başıboş kalıyor denetimsizlikten. Hep denetimsizlikten bu işler. Hepsi, bütün yolsuzluklar, bütün bu fahiş fiyatlar hep denetimsizlikten.
Vallahi hiç bilmiyorum ki abla. Ben yani her gün her gün yükseliyor bu. Bu nereye kadar duracak hiç bilmiyorum ki. Bu kadar benim görüşüm.
Denetleme yapılıyor mu sizce marketlerde?
Ben bilmiyorum. Onlara sormak lazım.
Market fiyatları şöyle söyleyelim, bir zam var. Bu da 2023'e girdiğimiz zaman bakalım inşallah düzelir. Ben inşallah düzelir ama düzelmeyecek. Bana öyle geliyor. Öyle değil ama. Ama memnun musun diyeceksen bir yağ olmuş 150 lira. Yani bir yağ da bu. Motor yağı oldu 75 lira yani. <laughs> Hesap edin. Şimdi maalesef öyle bir zam muhabbeti var. İşin şakası bir yana. Denetleniyor da bence araya adam madam sıkıştırılıyor. Yani öyle bir muhabbet olabilir. Yoksa bu kadar hır şey çıkmaz yani, anladınız mı? Ya iddia ettikleri kadar ucuz mu? Millet 2 lira 3 lirayla kandıramazlar. 2 lira 3 lira zamla ya da 2 lira 3 lira indirimle bu işler dönmez. Artı. Şimdi misal benzin fiyatlarından bahsedelim. Adam misal alıyor 10 liraya, geliyor buraya 20-25 liradan satılıyor. Bunun nedeni de Bunun nedeni yukarıdaki abilerimiz, kardeşlerimiz onlardır yani. Başka diyecek hiçbir şey lafım yok.
Dolar bizim dolarımız değil. Bizim Türk parasının değeri kaybolmuş. Başka bir şey yok. Ekonomi gücü zaten marketlerde olduğu gibi almış başını gidiyor. Bir gün bakıyorsun etiket fiyatı her günde bir, haftada bir normalde 3 günde bir, 4 günde bir, 5 günde bir değişiyor. Yani neyin olduğu belli değil. Ve bunun sonu da ben iyi getirmiyorum. Neden iyi getirmiyorum? Çünkü bu gidişle beraber herhalde ceketimizi sırtımızdan alacaklar.
Bu meşhur marketler gerçekten ucuz mu sizce, değil mi?
Değil, değil. Çok pahalı. Aşırı fiyatta aşırı fahiş fiyat var normalde. Normal bir şey değil yani. Çünkü niye? Gidiyorsun. Bir paket makarna mesela 4 liraya, 5 liraya aldım makarna. 7-8 lira olmuş. 10 lira olmuş. Yani tutturabildiğin esnaf. Başka bir şey yok. Aa, piyasa serbest. Saygı duyuyoruz ama bu kadar da değil. Kiralar, evler, arabalar, bırak onu. Düğün falan nişan hiçbir şey yapamaz. İşsizlik almış başını gidiyor. Bu kadar gençlerimiz sokaklarda, caddelerde, köylerde, kasabalarda işsiz güçsüz. Bir tanesi dedi mi ki gel bakayım senin ne derdin var? Bir dinleyelim seni bakalım. Ne olmuş, ne gidiyor? Bu kadar insanlar, gençler uçmuş gidiyor da normalde fiyat almış başını gidiyor. Ama soruyorum ona ki sen burada aç mısın, tok musun, susuz musun, nerede duruyorsun, nerede yaşıyorsun, gelirini nereden karşılıyorsun? Bunları soran var mı? Yok.
Marketlere denetim yapılıyor mu sizce? Fiyat fahiş, fiyat uygun.
Yapılmıyor. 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 Ben görmedim. Ben görmedim. Adam 2 günde bir adam gelmiş. Etiket fiyatını nedir? Depolara kaldırmak, bilmem neler yapmak nedir bunlar normalde? Bizim şeyimizin üstünde olan bir şeyler. Yani halkın üstünde. Bugün bunlar varsa yarın bakıyorsun fiyatları çok farklı.
Denetlenmiyor zaten, hani ülkenin durumuna bakırsak zaten hani o fiyatları da şu an denetleyecek bir sistem de onlara yönelik olduğundan dolayı hani herhangi bir şey söyleyemiyoruz açıkçası. Sürekli zamlar geldiği için artık ülkede buna alıştığından dolayı zaten kimsenin gözünde gözükmüyor. Hani 3-5 lira yapılan zam ki 50-100 de gözükmüyor zaten artık.
Hani bilmiyorum ne olacak ama yani alıştılar insanlar da, yani zamlara alıştılar. Yani zaten fiyatı düşürmeseler bu sefer kaliteyi düşürecekleri için hani zaten kalitesi de düştü de yani. Bilmiyorum, çok da söylenecek bir şey yok ya. Zaten her şey zam geldiği için dediğim gibi artık alıştık yani ondan dolayı. Bunlar hani herkes kendi cebini düşünüyor şurada ve hani biz de zaten alıştığımız için zamlara hani doların kuruna da bakmıyoruz şu an, enflasyona da bakmıyoruz. Zaten gelecekti bu zam diye anlayışla karşılayabiliyoruz artık marketleri de, yani bir şey diyemiyoruz.
Çok evet.
Hep Araplar, turistler yiyor. Ben sordum gittim, limonata 20 lira. Ayran 20 lira, yemek 80 lira, etli yemek 140 lira. Bir simit yiyoruz, bir çayla beraber dönüyoruz eve.
Market fiyatları nasıl?
Markette giremiyoruz ki zaten. Markette ne alacaksın? Domates 20 lira. Ne alacağım? Bir şey aldığımız yok. Simit ekmek devam. Yarım kilo köfte alayım, bir bidon.
Denetleme yapılmıyor mu acaba? Bu yüzden mi fahiş fiyatlarla karşılaşıyor insan?
Bilmiyorum ya, bilmiyorum ya. Şükretmek lazım. Rusya'yı görüyorsun, soğuğa para yok, pul yok. Onların sıkıntısı daha çok bizden. Bu halimize şükrediyoruz. En azından ayaktayız. Yapacak bir şey yok.
Bunun kesinlikle hep kendilerinin yaptığını düşünüyorum. Kesinlikle devletin hiçbir alakası yoktur. Fırsat buldukça değerlendiriyorlar ama buna da bir son nokta koyulacak eminim. Kısa bir zamanda.
Nasıl düzelir peki sizce bu
Yani yine devlet el atacak.
Denetimler.
Denetimler fazlalaştırılacak. Kesinlikle yani böyle düşünüyorum.
Siz şu an memnun musunuz market fiyatlarından? En son ne zaman alışveriş yaptınız?
Yani ben öyle parça parça her gün yapıyorum. Memnun değilim ama işte yani bunu asla devlete yormuyorum. Kesinlikle hep fırsatçıların işi. Ama buna da bir el atılacağını düşünüyorum. En kısa zamanda devlet işini bilir.
Beyaz peynir aldınız mı yakın zamanda?
Dün şey almıştım, ezine peynir almıştım.
Ne kadar verdi?
Galiba 200 gramı 50 milyon muydu ne galiba?
Şu an bir üstüne %5, %10 falan yine zam gelmiştir muhtemelen.
Yani
Dün gittiniz markete gidip bir fiyatına
ama şey yani şey yapıyoruz, tasarruf ediyoruz. Kesinlikle ziyan etmiyoruz. Eskiden mesela domatesi 2 kilo 3 kilo birden alıyordum. Şimdi 1 kilo, yarım kilo. Kesinlikle çöpe gitmiyor.
Bir şey yok yavrum.
düzelmedikten sonra ben konuşsam ne olur diyorsun.
Aynen, aynen, aynen. Yani lazım olanı alıyorsun mecbur.
Alamayanlar ne yapacak?
İşte Allah onlara yardım etsin. Öyle yavrum.
Marketler kontrol edilmiyor, denetlenmiyor muhtemelen. Bunun hakkında ne söylemek istersiniz? Yani denetlenmediği için mi acaba bu artışlar gerçek?
Onun da bir tesiri var tabii ki. Onun da aranması lazım, kontrol edilmesi lazım, boş bırakılmaması lazım. Her mağazanın başına illa bir kişi olması şart değil. Öyle arada seçmeli birkaç tane mağazaya bir ufak bir ceza verilse belki bir faydası olabilir. Yoksa insanların ne bileyim işlerinde vicdan da yok. Vicdansız.
Fırsat biliniyor şu an ekonomik kriz. Market sahipleri de biz sorduk market çalışanına, ayda bir kere en az etiketleri değiştiriyoruz diyor. Geriye geliyor haftalık değiştiriyor.
Onlar palavra. Onlar laf.
Bizim şeyin fiyatın üstüne ucuz bir fiyat yapıştırıyorlar.
Ha.
Aslında indirim diye bir şey yok.
Kaldırdık, ekstra baktık yani.
Aynen öyle.
Bir hafta marketlere gitmesin, ucuzla, onlar pahalamaz da.
Ne yiyecek insanlar? Mecbur alıyor.
Bak hemen bir yerden bir kelime bulup yapıyorsun. Açtan adam öldüğünü duydun mu? Mezarlıklarda hiç gördün mü ki açtan adam hiç yazay bu adam açtan adam ölmüştür. Açtan adam ölmez.
3 gün dayanırsın açlığa, konuşma. Öyle şey değil. Kızım biz şimdi istiyoruz ki piyasalar şöyle şeye alınsınlar diyelim ki denetlensin, bilmem ne olsun ama demek olmuyormuş.
Bak Sabri benim camide namaz kılarken aram
Bizim yapabileceğimiz bir şey yok.
Sabri.
Biz vatandaşız. Neye verirse git kaç lira şu kadar almak zorundasın. Allah'a şükürler olsun biz şey değil ama alamayanlara da Allah
Ha?
şey versin yani, ne edelim, bizim yapacağımız bir şey yok.
Yenice köy sen oradan gidiyor.
Derken ya salsa diyorsun bilmem kaç lira olmuş değil mi?
Ya akrabalarım var.
Kızım o zaman gidip biber dikeceğiz ki yapalım salça.
Annemin teyzesi. Var diye.
Değil mi öyle? Biz çalışmıyoruz.
Buna da toprak lazım, gübre lazım.
Toprağı lazım tabii tabii.
Ayşe teyze annemin teyzesi.
Ha ne olur? Çiftçi en büyük şeyimiz devletimiz, hükümetimiz çiftçimizi desteklesin. Öyle bir şeyler olsun yani bizim şeyimiz yoksa yapabilecek bir şey yok. Bana şimdi çalış amca desen çalışacak halim yok. Ne yapayım? Ne derse parasını vereceğiz. Yani bizim şeyimiz yok. Ama inşallah düzelecek. İnşallah ileride daha iyi olacak. Temennimiz odur. Vatandaşımız biz şimdi ufak tefek şeylerle yıkılmayız, merak etme kızım. Allah'ın izniyle bir yerde kendimizi toparlayacağız. Şey yapmayacağız. Ama o da aleykümselam. Onun da bir şeysi yok yani kızım. Sen sor, ben sana izah edeyim. Sor ben cevap.
Market denetimleri sizce yeterli mi? Yani denetlemeler yapılıyor mu? Özellikle Trabzon ilinde hiç denk geliyor musunuz market?
Kızım ben sana bir şey söyleyeyim. Şimdi market denetimlerini ben yapmadığım için bilemiyorum ne derece yapıldığını ama fazla da bir şey olmadığını herkes de görüyor. Yani herkes kendi serbest piyasa daha doğrusu. Serbest piyasa olunca yani biz ne desek de tam yeterli olmuyor. Ha dertli misin? Tabii ki dertliyiz. Herkes dertlidir. Yani biz alamayan insanın için de dertliyiz, kendimiz için de dertliyiz. Yani bugün gidiyorsun, şöyle bir şey de var, ben sana söyleyeyim. Bizim şimdi köyümüzde bir sürü elma var, meyve var. Hadi ben çıkamıyorsam çıkabilen bile gidip almıyor. Anladın mı kızım? Gidip bu sefer nereden alıyorsun? Kaç lira? 20 lira. İster al, ister al iki tane, al bir tane, ne yaparsan yap. Adam şimdi alamıyorsa alıyor iki tane, alıyor iki tane şey, domates. Değil mi öyle? Vatandaşın gücü olmayınca ne yapıyor? Boğazından kısıtlıyor. Yani az alıyor şeysi. Şeysi yok.
Market sahiplerine ne söylemek istersiniz?
Market sahiplerine Allah onlara da şöyle acıma şeysi versin diyorum ben.
Kafalarını
Ne diyeyim kızım? Yapacak bir şey yok.
fırsatçılık diyebilir miyiz yaptıklarını?
Yani fırsatçılık şimdi o bana da dokunu. Bak ama yayınla diyordum. <laughs> <laughs> Ben yok yok market bak bak fırsat ya, tamam kızım, tamam anladım.
İstemediği yeri kırparız bence. Market dediğimiz A101, onlardan bahsediyorum. Aha. Evet.
Yani tamam da kızım, ben de şimdi alıp satıyorum bazı şeyler, tamam mı?
Gündemde onlar var.
Pahalı alınca ben de mecbur zam yapıyorum üstüne. Vatandaş sorduğunda da ne diyorum? Benim elimde bir şey yok diyorum. Ben de bunu böyle alıyorum yani. Ben de dikiliyorum akşama kadar, bir üç kuruş da biz kazanmak zorundayız. Anladın mı? Market sahipleri ne kazanıyor onu bilemeyiz. Onun devletimiz, hükümetimiz kontrol altına alacak. Biz değil.
Şu anda ülkede neyin denetlemesi yapılıyor ki onların yapılsın? Şu anda bir başı bozukluk gidiyor. Devletin tepesinden tabanına kadar denetleme diye bir şey var mı? Kim denetleniyor ki?
Ayda ya her ay muhakkak bütün market ürünlerinin fiyatlarının değişti, etiketlerin güncellendi ama bunun yanında da haftalık olarak bazı ürünlerin etiketlerinin değiştiğini söylüyor markette çalışan bir tanıdığım. Yani vatandaş alamıyor, alım gücü zorlaşıyor.
Ben konuşursam biraz ağır, hayır, biraz ağır konuşurum.
Konuşun.
Şimdi ben dedim ya, ben resmin büyüğüne bakarım. Esasında bunları söylemek, konuşmak için dedim ya, ülkedeki bakanları buraya yakalayacaksınız. Bunları bakanlara, hele hele de Maliye Bakanı'na soracaksınız. Devlet başkanına soracaksınız. Yani Sayın Başkanımız Erdoğan'a soracaksınız onları. O da alttakilere talimat verecek. Çünkü ondan başka kimse söz hakkı yok. Sayın Başkan bunları bilmesi lazım. Ondan bakanlar bile yanlarında onların hizmetli gibi duruyor. Bunun için kimse ses çıkaramıyor. Millet bir beklenti içerisinde. Şu anda herkes günübirlik seçimi bekliyor. Herhalde seçimde gereğini yapacak.
Vatandaş alamıyor şu anda. Zeytinyağı alamıyor, peynir alamıyor.
Bu vatandaş o zaman şöyle diyelim. Bu vatandaş 20 yıldır bu duruma neden düştüğünü bir sorgulasın. 20 yıldır bu vatandaş benim Trabzon'um %70 oy verdi. Oy verenlere onu bana dedim ya, onu oy verenlere yakaladık neredeydi? Hani nerededir bu 20 yıldır bu ülkeyi yönetenler? AK Partililerin şeysi nerede? Milletvekilleri nerede? Yöneticileri nerede? Boy boy şeylerde resim gösterene kadar buraya çıksınlar vatandaşın içerisine. Ben de sapsarayım onlara. Sadece bu böyle sizin gibi yorumcular değil. Niye çıkmıyorlar vatandaşın içine? Vatandaşın içine bir çıksınlar bakalım vatandaş ne diyecek onlara. Tamam mı? Bu vatandaş kendini sorgulasın. Bu arada suçlu, suçun %90'ı vatandaştadır. Vatandaş kendini sorgulasın. Geçen sene 8 liralık salçayı bugün 45 liraya niye aldığını bir sorgulasın. Tamam mı? Bir sorgulasın. %70. %70 de benim Trabzon'um %70 oy verdi. Yakalasın onları, onları sorgulasın. Tamam mı? Fazla konuşmaya gerek yok. Bu millet seçimi bekliyor.